Şimdi bakıyorum. Bir tweet bile atma diyorlar. Bir ağzını açıp laf etme diyorlar. Şurada <laughs> kendi kendimize bir şey konuyor. Bunu da söyleme. Yok ya. Babanızın malı mı lan? Siz her lafı edeceksiniz. Her türlü şeyin altına gireceksiniz. Avrupa Birliği medyası sizi fonlayacak. Şuraya bak, üç kuruşluk adamlar. Can Ataklı kim lan? Kimdir lan Can Ataklı? Orada kalkmış aklınca laf ediyor. İşte deşifre ederim Burak Akbay'ı, patronu da hepsini de deşifre ederim. Etmeyen şerefsizdir. Biz burada hani her lafı da söylemiyoruz. Bir lafları da ayarlı söylüyoruz. Muhalefet öyleyse öbürüne de böyle yani. Bir birim şey yapıyoruz. Sonra orada Şaban Sevinç diye tanıdığım Halk TV'de. Herif beni şey yaptığında kovduğunu da beni kov, liberaller alıyor. Bunu da bir şey gibi, sevinç, güzel bir şeymiş gibi de aktarıyorlar falan. Gitmiş her türlü holdingin artığı adamlar. Her türlü Avrupalı medyanın foncuları, Ruşen Çakır'ın adamları. Hepsi Nihat Genç'e deli, meli bilmem ne. İstediğiniz kadar deyin lan yani. Sizin o deli dediğiniz benim bayrağımdır, ben namımdır be. Bizim bir siyasi duruşumuz var. Siz bunlar hala ülkeye ne olduğunu bilmiyorlar. Türk ordusunu, 5000 yıllık tarihi olan Türk ordusunu CIA marifetiyle fetö ortadan kaldırdı. Bunlar hala ne olduğunu farkında değil. Biz burada çırpınıyoruz. Milli bir cephe olsun. Bak ben ön almaya çalışıyorum. Atıyorum ortaya. Abdullah Gül ismini Kılıçdaroğlu ortaya atmadı mı? Sonra bizim feveran edince geri çekmedi mi? Haşim Kılıç'ı da attım ortaya. Ön almaya çalışıyoruz. Ve bu isim de ciddi bir isim de orada bahsedilen bir isim. Çok ciddi olarak. Hani yüksek yargıda olacak, devlet tecrübesi olacak, AKP'den de oy alacak ismine de tam uyuyor isim yani. O başka. Ama gelen bir sağlam yerden geliyor. Neyse. Şimdi milli cephe olsun diyoruz, milli adayımız olsun diyoruz. Bakın kendi kişinin şey değil ama Mansur Yavaş tamam attılar ortaya varız diyoruz. Yıktılar ortalığı. Üstümüze geldiler. Niye? Çünkü halk bunlara inanmıyor. Şimdi orada Fatih Altaylı ve Alman şirketin şeyini anketi 2 ay önce yayınlamış ve anketini yayınladı. İmamoğlu Trabzon'da bile %1 çıkıyor. Babacan bile onun üstünde çıkıyor yani. Diğer adaylar %3, %5, %10, %20 falan çıkıyor. İmamoğlu %1 çıkıyor. Niye? Kim yapıyor İmamoğlu karşı? İmamoğlu kim deşifre ediyor? Kim ifşa ediyor? Daha 2 yıl önce kahraman geliyor Atatürk'ün ikinci Atatürk diyordunuz. Bak rezil ettik, ifşa ettik, bağırsaklarını deştik, adını alan yok. Kendi şehri İstanbul'da bile Mansur çıkıyor, İmamoğlu çıkamıyor. Bu nedir? Bu bir yayıncılığın göğsünü dik, burada göğsümüzü geriyoruz. Her türlü tezviratı, her türlü iftirayı, her türlü davayı, her türlü tazminatı göğüsleyerek laf ediyoruz. Ve adamların oyunlarını kısmen bozuyoruz. Ve bozduk da. Şu anda da karıştırdık. Ciddi şekilde bunların planlarını karıştırdık. Karma karışık hale geldik. Altılısı da dağılıyor. Adaylar da gösteremiyorlar. Sıkıştı kaldılar. Çünkü milli bir aday yok. Hepimiz zorlayacağız. Muhalefeti sen de zorlayacaksın, ben de zorlayacağım. Benim görevim nedir? Milli bir aday çıkartırsın. Hepimizin ittifak edebileceği bir aday çıkartırsın. Şimdi burada bir laf ettik diye bana fetö ağzıyla saldırıyorlar be. Anasının karnından doğmadı be. İşte kitabım burada.
Can Ataklı dediğin o Ünsal, o Şaban 100 kez hayata gelse, 100'er yıl yaşasınlar, 100'er yıl kütüphanede yaşasınlar, bakalım şöyle bir kitap yazabilir mi AKP'ye karşı? Siz bana hepsine de şey attım. O Mahsuni'nin şey var ya, bana dönek dedi itin biri diye.
Evet.
Aldım o türküyü, güzel de bir çocuk söylüyor Hüseyinoğlu diye. Aldım. Kim bana laf ediyorsa hepsine de attım yani. Hayvan oğlu hayvandır diye hepsine. Daha ne diyeyim yani, ancak edebi ölçülerde bunu deriz. Ama o FETÖ'cüler de bana şey yaptılar hemen. Bunlar hani baktı ki bu adamlar da bize karşı falan saldırıyor. Bayağı ölüm tehdidi falan yapıyorlar. Siz kimsiniz lan? Sizin alayınızı ben, alayınızı o sapık şizofren Said Nursi'nin tamam götüne sokar, iftar yaptırırım. Sonra davulcuyla birlikte Sümüklü Mehdi'nin götüne sokar, sahura kaldırırım. Siz kimsiniz lan? Bize şey yapacaksınız, meydan okuyacaksınız, bizi ürküteceksiniz, güya bizi yıldıracaksınız. Yıldık mı lan? Buradayız biz. O liberal gazetecilerden mi olduk biz? Hepsiniz gittiniz ve yattınız. Kiminiz Ekmeleddin'e yattınız, kiminiz Abdullah Gül'e yattınız. Yetmez ama etti. Hepiniz gittiniz, şey yaptınız. Burada bayrak gibi durduk. Gelin de deyin ki Nihat da 2010 yılında bunu dedi. Nihat da 2000 yılında bunu dedi. Nihat da 1990'da bunu dedi. Deyin lan 40 yıllık yazarlık hayatımda bir cümle söyleyin. Ya da bir bozuk cümle, hezeyanvari bir cümle. Değil mi? Hani şu tuhaf bir cümle. Düşün bir yazar 40 yıldır yazıyor. Her yazdığı, her hafta bir yazı ya da her ay bir yazı yazıyor. Orada benim akıl sağlığım ortada. Güçlü edebi cümlelerim ortada. Orada neyi görsledim? Hepiniz gittiniz ona buna şey oldunuz, çerçöp oldunuz, köle köpek oldunuz, adamı oldunuz. Bak biz burada hala bayrak gibi duruyoruz. Ve 10 yıl bana küfredenler nihayetinde geliyor hep. Ya Nihat abi yine sen haklı çıktın. Ya Nihat abi. Ya bu ben haklı çıkmak için de yüksek bir zeka gösterisi yapmıyorum. Cumhuriyet var. Milli egemenlik var. Toprak bütünlüğü var. Bunları savunduğun zaman haklı çıkıyorsun zaten kardeşim. Siz de savunun, siz de haklı çıkın. Toprağımızı bölüştürmeyin deyin. Böldürmeyin deyin. Cumhuriyetin temel ilkelerine sahip çıkın. Siz de deyin. Ben bunu 1900'den beri diyorum. Ama hepsi gitti. O liberalleri görmedik mi şimdi bunlar bu Avrupa medyasında? Ya Can Ataklı kimdir lan? Hangi lafı ya? Hangi sözü? Bu şu Cödü'nün Ünsal Ünsüleri kimdir? Bunların adı nerede yazıyor ya? Bunların adı Diyarbakır helalarının içine yazıyordur. Öyle var ya öyle şey tuhaf tuhaf yazarlar hela işlerine böyle affedersin şey resimleriyle. Bunların adı anca buralarda yazılır.
Bunlar konuşturan güç ne? Bunların toplu şekilde saldırmalar bir şey var abi.
Büyük medyaya karşıma aldığım için ve büyük medyada benim sağdan soldan hem muhalefet hem iktidardan ortak tek düşmanı ben olduğum için Nihat'ı savunacak dışarıdan da kimse olmadığı için bunlar oradan bir güç alıyorlar. Hani bir vurun abalaya diye bir şey vardır ya. Beni savunabilmek için hani beni bir kere tanıyacak. Ya bu çocuğu 10 yıl önce de saldırdılar, 20 yıl önce de saldırdılar, <laughs> 30 yıl önce de saldırdılar. Bu alana hep bunu dediler. Ya benim Leman'da yazdığım, fırtınalar estirdiğim yıllar, Sky'da yazdığım yıllar hepsinde böyle yaptılar bize. Seri seri yaptılar işte. Ekşi Sözlük'te şeceresi duruyor. Her lince girmişler her zaman. Bunlar bize sökmez. Sen ne diyorsun ya?
Şimdi bir de gözümüzün önünde bir şey var. Çok net bir şey var ya. Ekmelettin altına yattınız lan hepiniz. Siz oldunuz muhalif. FETÖ'cülerle siz oldunuz muhalif. Ben olacağım, ben AKP'ye geçmiş gibi cümleler kullan. Yediririm lan o lafı size. Terbiyesiz adamlar. Erzincan İliç'te sülfürik asitler dünyanın en büyük çevre felaket, ağızlarını açıp laf etmezler. Adnan Oktarcılar salıverir, götleri korkar, laf etmezler. CHP gelir tıpış tıpış alıp vereceksiniz der. Sözcüsü hepsi gider alkışlar Ekmelettin'i. Ve şimdi de Altılı'nın o Nurcu Partisi var orada. Nurcuların partisi var orada. Gültekin Uysal dediğin kim ya? Yeni Asrıcı Nurcucu adam. Öbürleri de tarikatçı partileri. Dünyanın en büyük katillerinden biri de Davutoğlu. Ve sözcü gidiyor, bunlar alkışlıyor. Ama Nihat Genç'e geliyor. Onlar hepsi muhalif oluyor. Cici muhalif. 2017'ye kadar da bunların hepsi AKP'nin içindeydi yani. Bir de AKP iktidara taşıran kim? FETÖ lan. Türk ordusunu ortadan kaldıran kim? İşte FETÖ. Bunlar muhalif olmuş. Bizi kenara atıyorlar. Paranoya, deli bir şeyler diyerek hani bizi güya yıpratacaklar, algı oyunları yapacaklar. Biz de yiyeceğiz bunları ya da falan. Lan siz ne yapıyorsunuz lan? Siz kimle dans ettiğinizi bilmiyorsunuz lan. Bir bakın yani bir. Göreceğiz herkesin soluğu ne kadar yaşıyor. Yani biz o liberallere kansaydık, biz o FETÖ'ye kalsaydık bizim sesimiz şimdiye kadar çıkar mıydı? Biz şimdi tam tersine ya. Biz bağırdığımız zaman bak. Bir daha bağırıyoruz, o dağdan yankısı öbür dağa geçiyor, öbür dağa geçiyor. Bir ülkede samimi söylüyorum ya. Bak ben 3-4 ay önce bir şeye karar verdim. Dedim ki bu beni takip eden dedim, bu dedim CHP'li bir kitle var, FETÖ'cü bir kitle var dedim. Bunları dedim bir kovmanın yolunu bulacağım. Engelleme yapmam ben. Hiç kimseye dava açmam, engel de yapmam.